Yedim de ekşi, acayip ekşi ya. Abi. Ağız kalmadı bende tekerlemelerden. Cüce Çinici Celali Hoca gizlice mahputçular içindeki züccaciyelere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cep ceyizine indirmiş. Ali işlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemede mi? Ve <laughs> ya yine mi yiyeceğim? Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeşiciler. Ekşi ekşi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Akif. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zor bir challenge yapacağız. Tekerleme söyleme challenge yapıyoruz ve bu challenge'ımız cezalı. Bir tekerlemeyi 3 defa söyleyemezsek limonlardan yiyoruz arkadaşlar. Cezamız burada görmüş olduğunuz gibi limonlar arkadaşlar. Bu limonları yiyeceğiz söyleyemezsek. Umarım güzel bir video olur. Videomuz için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buyurun videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda tekerlemeler var. Zor gibi gözüküyor abi, şöyle bir bakıyorum da. Oo, bunları eskiden biz söylerdik lan. Zorlar da var arkadaşlar. Kolaylar da var. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? İlkini söylüyorum, bir okuyayım önce. Sarımsaklamasak da mı gelir zamanı? Sarımsaklamasak da gelirse zamanı. Niye sarımsaklayalım o zaman samanı? Şimdi kendim söylüyorum. Birinci hakkımı kullanıyorum. Sarımsaklamasak da mı gelir zamanı? Sarımsaklamasak da gelirse zamanı. Niye sarımsaklayalım o zaman samanı? Söyledim. Evet, ikinci tekerlememiz. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Hakkım başlıyor. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madene ya. Birinci hakkım gitti. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? İkinci hakkımda söyledim arkadaşlar. Limon yemekten kurtulduk ha. Üçüncü tekerlememiz. Al bu takatukaları takatukacıya takatu... Lan ben daha deneme şeyini yapamadım. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalattırmaya götür. Eğer takatukaları takatukacı takatukalattirmazsa takatukaları takatukacıdan takatukalattırma ne? Neyse, bunu söyleyemeyeceğim gibi. Limonu yiyeceğiz bunda. Evet. Şöyle başlıyorum. Ekşi. Ekşi. Evet. Dördüncü tekerlememiz. Ali işlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleşmişler mi? Mahkemeleşmiş miş miş miş. Ya bu limon değişik bir şey yaptı ağzıma. Ekşi ya.
Ali işlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleme ve <laughs> ya yine mi yiyeceğim? Üçüncü hakkım, son hakkım. Ali işlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleşmişler mi? Mahkemeleşmişler mahkeleme. Ya arkadaşlar nasıl zor ya. Bir daha yiyeceğim abi. Bir daha yiyeyim al. Yedim bir daha. Oy ekşi. Evet, 5. tekerleme demeyiz. Herhalde ondayız. Be birader buraya bak. Başı bereli, burma bıyıklı, bastı bacak bayan. Berberiyle bizim Bedri Bey birlikte bir pirinci birinci buluşta birbirine dizip Bursa pazarına indi. Bu denememizdi. Hızlı söyleyeyim. Be birader buraya bak. Başı bereli, burma bıyıklı, bastı bacak bayan berberiyle bizim Bedri Bey birlikte bir pirinci birinci buluşa birinci dizip Bursa pazarına indi. Evet söyledim be. Diğer tekerlememize geçiyoruz. Bu çorbayı nanelemeli mi yemeli? Nanelemeli meli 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 meli. Ben bunu denemesini de yapmadım. Olmadı, bunu geçiyorum. Bunu kabul etmiyorum. Bu pick-up, şu kitap. Bak denemesini yapıyorum bu tekerlemenin. Bu pick-up, şu pick-up, o pick-up. Bu kitap, bu pipak, bu pipak. Mikrofona tükürdüm. Evet, bunu söyleyemedim, yiyeceğim. Şöyle küçüklerden yiyelim de. Ekşi. Diğer tekerlememiz. Cüce Çinici Celali Hoca gizlice marpus ne? Cüce Çinici Celali Hoca gizlice marputçular içindeki züccaciyelere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cep cehizine indirmiş. Cüce Çinici Celali Hoca gizlice marputçular içindeki züccaciyelere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cep cehizine indirmiş. Söyledim be, söyledim. Yerine geçelim. Çatalca'da başı çabanlı topal çoban çatal sapan yapar satar. Ben bunun denemesini yapamadım daha. Nasıl yapacağım? Çatalca'da başı çıbanlı topal çoban çatal sapan yapar satar. Söyledim mi? Söyledim herhalde. Söyledim. Evet. Diğerine geçelim. El alem aladana aldı. Aldana... Ne lan bu? Geç. Fazla eller bazlamalandı da biz bazlamalanamadık. Eller bazlanamadı mı da olmadı. Limonu yiyeceğim abi ya artık. Dedim. Ekşi. Ekşi. Acayip oldum bu arada. İndim kuyu dibine, sildim süpürdüm, silkindim çıktım. İndim kuyu dibine, sildim süpürdüm, silkindim çıktım. Bu basitmiş.
Oha bu karışık. İt iti itti, bit iti itti, it biti itti, bit gitti, it gitti, itti bitti, gitti. Ne lan bu? İt iti itti, bit iti itti, it bitti itti, bit gitti, it gitti, iti itti, bitti gitti, <laughs> bitti gitti. Oğlum bu Big Box gibi. Oo, bu zor, bu zor. Kartal kalkar, dal sarkal, dal salkal, kaltal kalkal. Ne lan bu? Limonu yiyeceğiz. Yapamam, pes ettim bunda. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeşiciler. Şemsi Paşa pasajında sesi... Ya bu da olmadı, limon yiyeceğim ya. Of of. Karışık bir tane bir şey var. Onu yapabilir miyim acaba? Tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Şu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dananan boz ala boza başlıklı pis porsuk. Ben bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğum demiş. Öteki tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere danadan ala boz başlıklı pis porsukla. Bunu da yemeyeceğim. Birazını yaptım. Bunu yapabilir miyim acaba? Sizin dala konmuş hallu bellu gebellu kapak bes bellu kabak. Ne? Birinci aklım gitti. Sizin dala konmuş hallu bellu kabellu kabak bas bellu. Bu da gitti. Üçüncü aklımdan son aklım. Sizin dala konmuş hallu belli gebellu kabak bas bellu haykusu olmadı. Yine yiyorum. Ekşi ekşi. 40 kanatlılardan 40 kaleleli arelili 40 40 kırık kırak ne diyor abi ya? 40 kanatlılardan 40 kaleleli 40 kanatlılardan kırklar elili 40 ayak kıkırdayarak kırık kırak yerken söyledim. 40 küp kırkının da kulpu kırık küp. İndim kuyu dibine, sildim süpürdüm silkindim çıktım. Gökten bir damla düştü. Şıp benim alnıma, şıp anamın alnına, şıp benim alnıma, şıp anamın alnına. Bu ne? İki kel kör kirpinin yırtık kürkünü dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü eklemişler. Birinci gitti. İki kel kör kirpinin yırtık kürkünü dişi kel kör kirpinin kırıtı kırtı olmadı. Üçüncü hakkım son hakkım. İki kel köl gitti diyorum. Diyorum. Hayır. Yedim de ekşi acayip ekşi ya. Abi. Ağız kalmadı bende tekerlemelerden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Değişik bir video oldu. Güzel oldu bence. Bu arada benim ağzımda hal kalmadı, tat kalmadı. Ekşili full.
Tekerlemeleri söylemeye çalıştım. Bazılarını söyledim, bazılarını söyleyemedim. Güzel bir video oldu bence. Videomuza bir like atmayı unutmayın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Orada bildirimler de var. Basarsanız video attığımda bildirimler size gelir ve siz de tıklarsanız beni mutlu edersiniz. Instagram adresim akiforhan2001. Beni takip edin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yedim de ekşi, acayip ekşi ya. Abi. Ağız kalmadı bende tekerlemelerden. Cüce Çinici Celali Hoca gizlice mahputçular içindeki züccaciyelere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cep ceyizine indirmiş. Ali işlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleme ve <laughs> ya yine mi yiyeceğim? Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeşiciler. Ekşi ekşi.